Selam arkadaşlar, ben Serkan, bugün size Pokemon Fire Red'den Çözüm bölüm yirmi sekize hoş geldiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, e, kanalımdan son attığım videoyu görmüştünüz. <clears throat> Kısaca bir iki, yani bir hafta kanalımı kapattım. Nedense söyleyemem size. E, ve o gündendir beri Pokemon oynamıyorum. Pokemon Ligi'ne de bayağı yaklaştık gibi hissediyorum. Oo, Pokemon'larımızın leveli fena değil ama bayağı kötüler. Lan ne oldu lan? Heh. Uçur bizi güzelim güvercin. Nereye gidelim bugün? Allah hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar <clears throat> istek kalsın. Bir hesabım geri aldım Brawl Stars'ta ama e, Supercell adım veya <clears throat> vesaire şey anormal e, oyun ismim değişti. Normal o Brawl Stars oyun ismim Pokemon uzmanıydı, bebeğim diye bir tanesi hesabımı çaldı, bebeğim diye bir tane isim koydu. E, Brawl Pass kim verdim ama çaldı sahtekar. Böyle kişiler sevmiyorum ya. Ve bizim Red yine atlamış bisikletine gidiyor. Arkadaşlar bu videoda e, sekiz like gelsin. Yani yedi like geçsin de başka şey istemiyorum. Like like like. Ve abone olmayı da unut unutmayınız. Pardon. Bazı kişiler e, like ve abone olmadan izliyor. Lütfen onlara da söylüyorum ki e, abone ve like olursanız sevinirim. Hepinizin bir like'ı benim için çok önemli arkadaşlar. Bugün ne yapacağız ben de hiç bilmiyorum. Gezmediğim bir tane ada var. Ne oldu? Arkadaşlar sıkıntı var tabletimde. İkide bir e, ekran değişiyor falan. Ya. Pokemon'larımızı iyileştirdik mi biz? Ha, tamam tilki hadi. Bak bak bak. Ne oldu? Selamun aleyküm. Brawl Stars'takiler bana istek atsın, grubumuz da var. Boş grup diye bir tanesi. Ya hak. Geçeceğiz buradan haydi. Haydi Red. Tozunu yuttur onları. Huu. <laughs> Ya. Klon. Haydi klon. O aynı leveliz ha. Ee, arkadaşlar kamera arkası ses geldiydi. Çok ama çok özür dilerim.
Biraz bekleseniz. Arkadaşlar kanalımız bir ara otuz aboneye çıktı ve geri döndü. Yani yirmi altı aboneye düştü. Bu bir çıkanla e, şey geri abone olsa ne olur? E, yani e, hem izlemeden ab e, abone ve like atmadan bakıyorsunuz. Yani benim için biraz kötü. Eğer bir gün sizin de kanalınız olsa belki beni düşünürsünüz. Ve Pokemon'larımızın H P'si bayağı bayağı fazla. Vaporeon'umuzun iki yüz sekiz. Harika. Bugün bayağı garip şeyler olacak ha. Ve tabletim ekranı kırık. O yüzden çok kötü şeyler oluyor ya. Burayı geçelim. Hmm. Arkadaşlar ve ay, Kids'e girdim pardon. Tamam. İşte video hızlandırayım mı? Ya ha ne ya bu? Arkadaşlar eğer Instagram'ınız varsa e, beni takip etmeyi unutmayınız. İsmim Pokemon uzmanı ve Param sayfam. E, bir tane fanların şeyini açtım. Nerede küçük bir eğitmen var. Onları hemen yenilsem çok ama çok iyi olur. Ve o yüzden iki dakika beklersiniz. Repel arıyorum da. Ya aga hiç repelimiz yok. Ya. Ya Burayı videonun ikinci Allah ikinci bölümde gelmeliydim. Bir şey var. Hemen geçelim ama bisikletsiz. Saat tutuyorlar. Hayır hayır. Hayır. Ne oldu? Ha, tamam. Evet, geldik arkadaşlar bu mağaraya. O bu burası da ne? Vast. Kayalar, kayalar, kayalar. Çok oluyorum bu kayalara. Ve arkanız var. Arkana onlar bitti. Gücünü göster. Ya ha, buradan atlayalım böyle. Ben bu bulmacalara kanmam. Anladınız mı? Önceden biliyorum ki.
Ve bilmesem de olur çünkü bayağı kolay. Akılla, akıldan geçecek gibi kolay. Normal. Şak bunu da. Ve böyle devam edelim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ya ben de e, video çekmemi istiyorum ama müsait olduğum e, zamanlar yok. Ne olurdu? E, Las ne yapacağız? Ya beni pusuya yatırdılar. <laughs> Pusu derken yani tuzağa e, getirdiler. Arkadaşlar yeniden söylüyorum, kamera arkası ses geldiği için çok ama çok özür dilerim ya. Müsait ortamda değilim de biraz. Tamam. Ya klavye. Seni de bir atalım bırak. Sabırımı bozma. Evet gittik. Gittik gittik. Ne yapacağız? Evet buradan geçecek bunu. Şimdi ee, ben bunu buraya getireceğim. Atacağım burada. Duracağım burada. Getireceğim. Atacağım. Atacağım buraya. Bir şey yapmadan getireceğim. Üste yana. Tak bunu da tak. Bunu atınca ne oluyor? Ben hiç onu anlamadım. Ya. Hadi. Biraz hızlandırayım ki. Aa, nasıl ben bunu düşünemedim ki? No no no. Çak. Çak. Ya. E, yarım kaldığımız yerden devam ediyor. Video hızlandıracağım ya, yoksa bu böyle bitmez ki. Bunları at bura. İşte atınca bir sıkıntı oluyor. Yoksa ben nasıl yapayım ki? Ay. Ve yarım kaldığımız yerden devam ediyorum. Ya ben bir türlü geçemedim ki ya.
Arkadaşlar bir türlü bulamadım ya burayı. İçim ona yanıyor. Ya dünyanın en kolay şeyi ya ben. <coughs> Ya bu beni e, aklımı çaldı ya. E şimdi gel bura. Hiçbir şey mi yapmıyor? <laughs> Oh, oh, oh. Ağlayacağım ya. Oh my god. Arkadaşlar sonra geçeriz ya. Söz e, benim adım Serkan, sonra geçeriz. Video dokuz dakika. İyi. Kovala ki. Biliyorum seni. Buraya bakma. Bom. Evet, gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar müzik güzel mi? <laughs> Bence güzel. Kendim koydum. My Boy kendi şeyinden biri. O Skarmory. Bunu ilk defa görüyorum. Tabii önceki bölümlerde değil. O bakayım. Bam. Peki yersin ağzına. Skarmory yüzde yüz yenen e, ateş tipi saldırı. E, bunu da unutmayın. Ha, Allah. Ya. Arkadaşlar bir de e, bunu söyleyeyim, bu yerlerde çok Pokemon falan çıkmıyor, o yüzden ben yakalamayacağım çıksa da. Selam ki. Arkadaşlar e, bu bir dakika arkadaşlar. Yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen böyle. Ya.
Ve yine her zamanki gibi maceramıza devam ediyor. Selam ki. No no. Sonra al Allah'ım. Ya ya. Küçük hocam ya bunları küçük küçük. Ya sal beni, kurban olayım sal ya. Aa, bu kadar da bir şey olmaz ya.
Ama da zor çıktı ha bu karakterde arkadaşlar. Ee, o ne karakteriydi ya öyle. Arkadaşlar bir saniye dursanız. Bir dakika. Müzik diye biraz kısa da e, yorumlarda yazabilirim isterseniz müziğin ismini. Ne oldu lan? Dans yapmamızı istiyor. Ne yapayım lan? Lan ne gülüyor? <laughs> Söylüyor ki çok komik dans yaptım. Neyse görüşürüz. Ve key punch verdi. Tamam ki. Hop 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 hop. Hey, hey. Selamun aleyküm. Aa bunlar biliyorum. Bir diğer adaya da bakalım. Ne var ne yok. Bir şey. Hmm, labirent. Labirentler severim. Of. Yine üstü aynı olsun. Yani aynı olmaz. Ha, klavye. Heh. Ya. Arkadaşlar çıldıracağım. Bisikletle gideceğim. Böyle devam edelim. Git git git. Al. Daha bir türlü ilerlemiyorum diyorum. Tabletim kırılmış da. O yüzden. Gel oğlum bu sefer müziksiz oynayalım. Hadi şimdi gel. Ve gördüğünüz gibi kritik vurarak çimen hayvan gibi şak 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 silindik. Abi görüşürüz. Kendine iyi bak, bay bay. <laughs> Ne diyeyim, başka şey bitmiyor. Bugünlük bu kadar macera yeter ya. Üstü de kesin yarına bırakırız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar <clears throat> için abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın. Bay bay.